Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Özellikle Ertuğrul ve Kıvılcım arasında önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak? Gerçekten bu ilişki evlilikle sonuçlanacak mı? Yoksa Kıvılcım Ertuğrul Bey'in çok muhafazakar biri olduğu gerekçesiyle ayrılacak mı? Gerçekten arkadaşlar aslında Ertuğrul Bey ve Kıvılcım bakalım önümüzdeki bölümlerde ben açıkçası pek anlaşacaklarını düşünmüyorum. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ama Ertuğrul Bey ve Kıvılcım aşkı fazla uzun sürmeyecek. Çünkü Kıvılcım'ın tek derdi Ömer'i kıskandırmaktı ve bu yüzden bu ilişkiye evet dedi. Ben açıkçası böyle bir şeyi yapacağını düşünmüyordum ama Ömer o kadar kızdı ki bu yüzden Ertuğrul Bey'in teklifini kabul etti ama açıkçası hala aklı Ömer'de. Ömer ise yeni aşka yelken açıyor. Adeta Ömer'i tanıyamayacağız önümüzdeki bölümlerde. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.